Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Halil. Bugün sizlerle beraber PlayStation 5 için elimde bulundurduğum Gamepad koleksiyonuma ufak bir göz atacağız. Ama bu şovun ana kahramanı Last of Us Part 2 için özel olarak sınırlı sayıda üretilmiş olan Gamepad olacak aslında. Bu Gamepad'i kutusundan çıkaracağız. Sonrasında sizle Gamepad koleksiyonumun diğer bileşenlerinin üzerinden geçeceğiz. Şu an masanın üzerinde az çok görüyorsunuzdur. Yakından da bir bakış atacağız. Gelin beraber Last of Us Part 2 için özel olarak hazırlanmış olan Gamepad'i kutusundan çıkaralım. Sizlerle beraber ben de ilk defa kutuyu açıyorum. Aslında kutuyu açmadan önce şöyle kutunun etrafını da size bir göstereyim. Şu şekilde arkasında da özel bir dizayn var. Gamepad'i Bilkom garantili olarak aldım. Evet, kutuyu yeterince yakından gösterdim diye düşünüyorum. Şimdi kutuyu açalım. Ekstra bir şöyle açalım. Kutuya da elimden geldiğince zarar vermemeye çalışıyorum. Çünkü koleksiyon sürümü kutusunda saklayacağım. Evet, kutumuzu kenara atıyorum. Asla bakmayacağımız kullanım kılavuzu ve gamepad'in kendisi bizi karşılıyor. Evet, buradan da şu şekilde kendisini görüyoruz. Gamepad'imizi bütün güzelliğiyle şimdi size yakından göstermeye çalışacağım. Evet, üzerindeki desenler hafif dokunduğunuzda böyle kabartmalı gibi çok hafif hissettiriyor. Touchpad üzerine de aynı şekilde desenleri devam ettirmişler. Arka tarafta gene Last of Us yazısı var gördüğünüz gibi. Bunlara beyaz renk yapılmış. Gamepad'in kendi üzerinde Sony'nin diğer DualSense'de de kullandığı, eğer size zoomlayarak gösterebilirsem, şu yapı var. Hani hangi yapı diyeceksiniz? PlayStation kontrolcülerin üzerine PlayStation'ın logolarını minik bir şekilde, minyatür şekilde basılmış halini görüyoruz. Bu bütün DualSense'lerde zaten var. Buna özel değil. Kısacası Last of Us 2 için dizayn edilmiş özel kontrolcümüz bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim koleksiyonumdaki, bunu şu tarafa baş köşeye alalım. Gelelim koleksiyonumdaki diğer gamepad'lere. Evet, bu kontrolcü 30. yıl sürümü özel çıkmış olan kontrolcü. Gördüğünüz gibi PlayStation 1'in ikonik olan renkleri, gri renklinin tonlarını baz almış ve PlayStation 1'in logosunu aynı şekilde burada barındırıyor aynı renklerle. Arkada da 30. yıl sürümü olduğu gene tekrar belirtilmiş. Gayet güzel, şık, yani zamansız diyebileceğimiz, orijinalini kaybetmeyecek bir gamepad. Burada Astro Bot için çıkmış olan kontrolcü var. Yine gayet şık, mavi ve beyaz renklerin toplamından oluşmuş güzel bir kontrolcü. Trigger'lar beyaz renk. Astro Bot'un gözlerini koymuşlar buraya, touchpad kısmına. Buraya da gene Astro Bot oyunundan oynayanların tanıyacağı güzel desenler koyulmuş. Gayet şık bir kontrolcü. Buraya da Astro Bot'un gene kafasını koymuşlar.
Spider-Man'e gelelim. Spider-Man de gayet şık bir kontrolcü. Aslında çok laf denilecek bir tarafı yok. Kırmızı ve siyahın muhteşem birleşimi diyebiliriz. Ve buradaki beyazla beraber oluşan kontrast da Spider-Man logosuyla beraber harika. Arka tarafında herhangi bir özel ekstra bir dizayn yok. Simsiyah bir kontrolör aslında bakarsanız. Mat bir yapısı var. O yüzden sevdiğim kontrolcülerden bir tanesi. Astro Bot'un aksine mesela. Astro Bot parlak bir kontrolcü çünkü. Spider-Man bu anlamda çok güzel, şık bir kontrolcü. Gelelim son olarak da benim işte Demir Adam kontrolcüsü dediğim kırmızı renk kontrolör. Bu da aktif olarak kullandığım kontrolörü benim. Bunda renk olarak çok hoşuma giden bir kırmızı tonu var. Bu şekilde bunu da kenara koyalım. Evet, Gamepad koleksiyonumun aslında %80'i burada diyebiliriz. Bunun dışında bir iki tane daha yine özel sürüm olmayan ama farklı dizaynlara sahip kontrolcülerim var. İlerleyen zamanlarda yeni özel sürüm kontrolcüler çıkarsa Last of Us gibi onları da sizlerle beraber paylaşmayı düşünüyorum. Eğer incelememi istediğiniz farklı bir PlayStation 5 aksesuarı veya PlayStation 5 ile ilgili öğrenmek istediğiniz herhangi bir şey varsa, aksesuar ekosistemi ile ilgili olur, başka şeyler olur. Lütfen yorumlara belirtin. Elimden geldiğince ürünleri satın alıp sorularınızı cevaplamaya çalışacağım.
Videonun bu kısmına kadar geldiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ekranın muhtemelen şurasına, şurasına veya şurasına bir yerlere koyacağım. Daha önceden çektiğim videolarıma göz atmayı da unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.